O domatesi
Şimdi çek.
Gulu domates istiyor mu domates getireyim mi?
önünüze alın Gülsün ben. Şuradan domates alın, bizde var. Gülben fazla alın onu.
Fazla fazla ha.
Gulu bir tabak getireyim de bunu da ayırmayayım.
Mehmet beni de çek.
Mehmet annemi çek.
Gözümü alıyor.
Gece olduğu için ışığı yanıyor. Hmm.
Lida'nın davetlisiyiz. Lida ellerine sağlık. Su böreği yapmış.
Afiyet bal olsun.
Evet, teşekkür ediyorum.
Bir Adanalı'dan daha güzel su böreği yapmış yani. Eline sağlık.
Aynen, on numara.
Ellerine sağlık.
Benim hanımım beceremiyor da.
Kesenize bereket. Allah daha bol rızıklar versin ya Rabbim.
O da bir sanat.
Hayırlı hayırlı yemeği nasip etsin.
Amin amin.
Afiyet olsun diye.